Yunus.
Efendim abi.
Hayır benim kardeşim. Geliyoruz geliyoruz.
Yunus.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
İttir Yunus it.
Ambulans hazırlayalım mı?
Dur be dayı be.
Ya abicim.
Abi baksana şuna ya. Bir rahat dur abi rahat dur rahat.
Abicim. Abicim.
Mustafa abi.
Tamam sen etme yardım.
Bana yardım etme biz sana yardım et. Sen otur oturduğun yerde bir dur.
Adam bunal adam bunalmış, adam bunalmış da bırak bırak.
Tamam.
Sedye burada sağda burada burada.
Evet 8 saatten beri 8 saatten beri uğraşlar sonucu Sakarya İtfaiyesi'nin yapmış olduğu çalışmada Yunus Akgül kardeşimiz şu an çıkarılıyor. Evet. Evet.
Evet tekbir! Tekbir! Tekbir!
Burada burada seçi ya. Yavaş yavaş. Sakin abi.
Yavaş abi yavaş. Aslanım yapma yapma Yunus. Yunus çıkar.
Abi koyun onu çeviririz.
Abi niye yapıyorsunuz ya?
Beyler örümcek. Dur.
Bir dakika abi bir dakika.
Bırak.
Sakin. Dur abi.
Beyler bir yavaş yavaş. Bak şimdi.
Yere yere koyalım.
Hipotermiyi yapın.
Arkadaşlar.
Tutuyoruz. Biliyorum. Örtüyoruz. Şunu yere bırak. Tetiği yere indir.
Sedyeyi yavaşça yere indir.
Tamam. Tetiği indir.
Evet şu an Yunus kardeş Akgül çıkartıldı.
Yunus çıktı arkadaşlar. Devam et. Gelsin gelsin. Dikkat et. Gel abi.
Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş.